Merhaba, iyi pazarlar herkese. Ee, bir podcast yayınıyla karşınızdayız. Pazarlama ve Girişimcilik Yolculuğu Podcast kanalında yepyeni bir konuyla beraberiz. Bugünün konusu ürünler ölür, hizmetler yaşar. Microsoft'un inovasyon yolculuğundan bahsetmek istiyorum. Özellikle son birkaç yıldır Microsoft'un yapmış olduğu çalışmalarda inovasyon hamleleri, inovasyonla ilgili yapmış oldukları, inovasyon ekibinin yapmış olduğu çalışmalar ve efsanevi C E O'su Satya Nadella'nın yapmış olduğu çalışmalara biraz daha değineceğiz. Bu çalışmalarda özellikle e, ilham verici inovasyon stratejilerinden bahsedeceğiz. Ünlü felsefesi Satya Nadella'nın aslında ürün ölecek, hizmet yaşayacak. Bunu biraz daha açmaya çalışacağız. Bu felsefe tabii e, hizmet anlayışını doğuruyor. E, sadece iş dünyasında değil, aslında girişimcilik yolculuğunda da aslında bizim hayatımızda yol gösterecek bir felsefe. Bunu biraz daha somut hale getirmek için aslında hem kitaplardan hem de film örneklerinden faydalanmayı düşünüyorum bu podcast yayınında. E, bu özellikle ilham alabileceğimiz kitaplar, e, filmler, bu noktada bizi daha çok hizmet anlayışına sevk edecek başlıklar burada kritik öneme sahip. E, bir startup'la çalışıyorsunuz örneğin. Burada girişiminizi kuruyor da olabilirsiniz, hiç fark etmez, veya çalışan biri ol-, oluyorsunuz. Burada görselleştirmek ve kitaplardan dersler almak aslında hizmet anlayışında, e, bizim dikkat ettiğimiz nokta. Burada tabii, e, ne demek istiyorum? E, yapmış olduğunuz çalışmalarda, bireysel girişimlerde, çalıştığınız teknoloji firmalarında, e, veya, e, beyaz yaka olarak çalıştığınız pozisyonlarda genelde yetiştirdiğiniz toplantılar, ürünler, işte retrospektif toplantılar oluyor, geri dönük yapmış olduğunuz iyileştirmeler olabiliyor. Burada dikkat, dikkatle aslında, e, dikkatle, dikkat etmemiz gereken nokta müşteriye bir değer sunma süreci. Buna biraz bakalım. Bu değer sunma sürecinde ilk adımda Microsoft'un inovasyon stratejisine bakalım. Burada nasıl değer sundular? İnovasyon stratejisinde Microsoft'un ne var? Buraya bakalım. Aslında Microsoft'un hikayesi bir başarı öyküsü gibi başlıyor. Windows ve Office ile, Office programları ile yükseliyor. Yazılım devi oluyorlar. Ama iki binlerin sonuna doğru mobil ve bulut devrimi karşısında bazı zorluklar yaşıyorlar. iki bin on dörtte Nadella geliyor. Satya Nadella C E O oluyor ve Microsoft'u ürün odaklı bir şirketten hizmet odaklı bir şirkete dönüştürüyor.
Hatırlarsanız eskiden Microsoft üç yüz altmış beş paketi satın alırdık. Tek seferlik ofis paketleri giderdik. İşte sat, teknoloji firmalarında veya çok önceden çocukluğumda, gençliğimde yapmış olduğum gibi giderdim, cracklerdim işte veya paket alırdım. Bilgisayarcımız işte Nihat abi vardı. Giderdik, ondan ofis paketi alırdık. Veya abi şunu nasıl lisansını alabiliriz diye başka lisanslardan aslında üyelik almaya çalışırdık. Zorlu paket alıp, e, ürün alıp dahil ederdik işin içine. Şimdi bu Microsoft'un, Microsoft'un e, paketleri artık ürün odaklı değil. Yani bir kitap gibi satın almıyorsunuz. Daha çok abonelik hizmeti olarak e, alıyorsunuz. Azure var mesela. Azure çok kullanıyor Azure. Bu bulut üzerinden müşterilere altyapı ve platform sağlıyor Microsoft, Microsoft. Ee, bu tabii sadece bir günlük hadi gel hizmet odaklı anlayışa geçelim değil. Bunu e, The Lean Startup kitabında Eric Ries'ın efsanevi bakış açısıyla güncelleme döngüsünden bahsediyor. Sürekli güncelleme döngüsü, geri bildirim ala ala müşteriden bir döngüden bahsediyor. Nadella da aslında bu döngülerden beslenerek yaklaşım benimsiyor. Bu anlayışa göre, bu yaklaşıma göre tek ürün yerine, tek seferlik ürün satın almak yerine sürekli değer ve hizmet sağlamak kritik bir başarı unsuru. Çünkü bu, siz de takdir edersiniz ki SaaS çözümleri var. İşte Software as a Service diye geçiyor. Yazılım hizmeti olarak e, yazılım. E, bunun hizmet sağlayıcı yazılım programlarında en temel şey işte bir yazılımın müşteri tarafından kullanılması. S A P'nin çok hikayesi var. İşte S A P hikayesinde de var o. Müşteri kullanıyor, belli bir platform var. E, bu tabanlı çözümler sağlıyor size. Siz aylık bir paket şeklinde alıyorsunuz ve ona güncellemelerle gelerek o hizmete aslında sürekli bir değer mekanizması tekrar sağlanmış oluyor. Değer sistemine tekrardan yeni bir iyileştirme geliyor. O yüzden bu Lean Startup'ta Eric Ries da sürekli geri bildirim ve güncelleme döngüsünden çok bahseder. Tabii e, film olarak da Social Network'ü öner-, öneririm. Social Network. E, orada da Facebook'un sürekli gelişen özelliklerine yönelik aslında kullanıcı odaklı hizmet anlayışı var. Bu Microsoft'un anlattığım stratejisinde de çok güzel bir paralellik oluşturuyor. Sürekli gelişen özellikler kullanıcıda hizmet anlayışında yenilikler doğuruyor ve bu da, bu da e, sürekli iyileştirmeyi ve değer mekanizmasını karşımıza çıkarıyor. Tabii burada akılda kalması gereken bir başka noktada kalıcı başarı tek seferlik ürünlerde değil, sürekli değer üreten hizmetlerde gizli. Çünkü ürün ölecek, hizmet yaşayacak felsefesi. Ürünler zamanla eskiyor. Hizmetler yaşamaya devam ediyor.
Bunun avantajlarına bakalım. Bu felsefeyi yüzde yüz alıp uygulamaktansa, yani bunu direkt uygulamaya nasıl geçeceğiz? Bunun avantajlarına bakalım. Bir kere sürdürülebilir bir gelir modeli anlayışı var böyle bir modelde. Yani siz abonelik sistemini tek seferlik satıştan çok daha istikrarlı gelirle sağlayabilirsiniz abonelik yaratarak. Ve e, gelir modelinde çok kritik bir başka unsur da e, gelir sağladıkça istikrarlaşırsınız. Aboneliklerin ücretinde iyileştirme yapabilirsiniz, artış yaratabilirsiniz veya paketleme yapabilirsiniz. Seçenekler sağlayabilirsiniz önceden. Müşteriyi kullanarak, müşteriyi kullandıktan sonra da yeni bir başlıkla daha farklı bir noktaya geçebilirsiniz. Tabii ilk noktada sürdürülebilir gelir modeli bizim için kritik bu hizmet anlayışında. İkinci noktada müşteri bağımlılığı, müşteri bağlılığı. Hizmetler müşteriye sürekli değer sunuyor. Siz müşteriyle e, düşünsenize bir paketi üç yüz euroya almak var, üç yüz elli euroya almak, dolar almak var neyse veya aylık on beş yirmi eurodan başlayan fiyatlarla ödemek var. Müşteri de daha çok e, sürekli değer sunduğunu hissettirdiğinizde hizmetlerinizin o bağlılık da artıyor. Müşteriye karşı e, bu bağlılık düzeyi yükseliyor. Üçüncü noktada hızlı inovasyon var. Ürünlerdeki hatalar veya eksiklikleri sürekli güncelleme imkanımız var. Hızlı inovasyonda. Hızlıca iyileştirebiliyoruz, sonuç alabiliyoruz ve müşterinin kullanımına açık hale getiriyoruz. Bunu tabii Harry Potter evreni üzerinden de düşünebiliriz. Harry Potter'ı hatırlayalım. Hepimizin e, izlediği gençliğinde veya çocukluğunda jenerasyon farkından tabii kaynaklı olarak vardır. E, burada ne vardı? Harry Potter'da bir e, şey var. İlk kitap milyonlarca satma hikayesi. İlk kitabın milyonlarca satması. E, daha çok amaç kitap satmak mıydı? Bir ekosistem kuruldu orada. Yıllar içinde yayılan hizmetler oldu. Filmler oldu, etkinlikler oldu, oyunlar oldu, dijital platformlar ortaya çıktı. Dolayısıyla Harry Potter evreni bir ekosistem yarattı. Microsoft'un özelinde de baktığımızda inovasyon yolculuğunda Windows ve Office artık klasik lisans yerine bulut üzerinden sürekli güncelleniyor. Burada bir ekosistem yaratılıyor. Müşteri deneyimi artıyor. Gelir sürekli hale geliyor ve şirket uzun ömürlü oluyor. Microsoft'un başarılı inovasyon projelerinde tabii sadece Office programı değil, başarılı projelerinde ne var inovasyona dair? Bunu nasıl uyguluyor? Birkaç örnek vereyim. Teams'i hepimiz biliyoruz. Teams platformunu.
Burada e, pandemi döneminde hızlıca, hızlıca büyüyor. Bu sadece bir iletişim aracı olmuyor, hizmet odaklı bir işbirliği platformuna dönüyor. Veya Power Platform var. İşte kod yazmadan iş çözümleri geliştirme hizmeti sunuyor burada. No code, low code, no code anlayışı, kod yazmadan size iş çözümlerinin sunduğu, sunulduğu bir anlayış ortaya çıkıyor başarılı inovasyon projelerinde. Moneyball filmini hatırlayanınız vardır. Moneyball filminde stratejik planlama yapılan bir alan var. Yani stratejik planlama yapılıyor. Microsoft'ta da aslında tıpkı o filmdeki sahneler gibi stratejik planlama hissediyorsunuz, hissetmiyorsunuz. Bunu daha çok e, doğru zamanda, doğru hizmeti sunarak başarı yakalamasıyla açıklıyorsunuz. Yani e, o e, LinkedIn'de örnek verelim. LinkedIn yine Microsoft'un bir uzantısı. LinkedIn'in uzantısı demeyelim, hizmeti diyelim. LinkedIn'de bir ürünü, evet, ürün daha doğru oldu. LinkedIn'de bir ürün, LinkedIn. Bu LinkedIn ürünü ne yapıyor? Aslında bize yine bir ekosistem yaratıyor. Sadece sosyal ağ değil, aynı zamanda profesyonel hizmet ve veri ekosistemi sunuyor size. Modern bir H R alanı, insan kaynakları alanı, veri ekosistemi sunuyor. Profesyonel kişilere ulaşabiliyorsunuz. Öğrenme platformları var. Öğrenme platformları var orada. Dolayısıyla yine orada da bir e, inovasyon örneği söyleyebiliriz. Burada ortak tema ne var? Ne var? Aslında ürün yerine yine hizmet ve ekosistem odaklı yaklaşım. Ee, sürekli bu hizmet odaklı ekosistemi ben benimsiyorum, önemsiyorum ve bunları aslında anlatmaya çalışıyorum, içselleştirmeye çalışıyorum. Ee, dünyadaki ekonomi de artık üçte iki oranında, geç, yarısından fazla bir noktada hizmet ekonomilerinden geliyor. Ürün ekonomileri zorlanıyor. Ürün ekonomilerinde yüksek maliyetler söz konusu. İşte enerji maliyetleri, insan maliyetleri, yatırım maliyetleri çok çok daha yüksek. Ee, hizmet maliyetleri biraz daha düşük. Başlangıç maliyetleri düşük. Pazarlama maliyetleri sancılı. Pazarlama maliyetleri sab- sabırlı, sabır etmeniz, sabretmeniz gereken alanlar. Yani orada e, direkt ürünü ürettim ve sattım gibi bir şey söz konusu değil. Anlatmanız, çözümler sunmanız, müşteriye değer sunmanız, müşteriyi gerçekten bir çocuk yetiştiriyormuşçasına müşteri yetiştirmeniz, e, işte gerektiği zaman gerektiği yerde temasa geçmeniz ve sürekli agile çevik yaklaşımlarla müşteriye değer sunmanız bekleniyor bu noktada. Burada tabii girişimcilere ve aslında e, beyaz yakaya da bir tavsiye olarak e, ürün odaklı düşünmektense hizmet odaklı düşünmeyi biraz daha içselleştirelim. Hizmet odaklı olmak, sürekli değer yaratmak, müşterinin size bir kez değil tekrar tekrar gelmesini sağlayacak altyapılar oluşturmak burada e, önemli, üzerinde durduğumuz alanlar.
Bir e, teknolojiyi tabii araç olarak kullanmak önemli. Bunu işte Lean Startup'ta bahsettik. M V P yaklaşımı var. Minimum Viable Product yaklaşımı. Burada küçük başlamak, sürekli geliştirmek, uzun vadeli değer yaratmak. İşte bir ürünü, hizmeti hemen kullanabilir ürüne, Minimum Viable Product, yani hızlıca e, işe yarayacak hale getirip sunmak, müşteriye bunun demosunu yapmak, bunu vermek M V P olarak karşımıza çıkıyor. Bu da e, özellikle önemli bir nokta. Hizmet odaklı yaklaşım startuplar için popüler. Neden bu kadar popüler? Çünkü bir defalık satış e, bağlayıcı oluyor. Bir defalık satış yerine müşteri bağlılığı ve sürekli gelir modeli scale aşaması, ölçeklenme aşamasında daha önemli hale getiriyor startupları. Dolayısıyla burada da startuplar da ne kadar kazanacaklarını bilmeyecek, bilmedikleri için girişimciler herhangi bir e, planlama yap, yapsalar da, gelir modeli oluştursalar da, ya başa baş noktaları oluştursalar da aslında ne kadar para kazanacaklarını bilmiyorlar. E, pazarlama bütçeleri çok kritik. Dijital pazarlama ayırdıkları bütçeler kritik. Orada veri gelecek ve belirli aşamalarda neyi yanlış yaptık deyip, e, yani neyi doğru yapıyoruz deyip tekrar güncelleme yaptıktan sonra e, ölçeklenme aşaması daha hızlı hale geliyor. Burada da startuplar o yüzden daha çok üründen ziyade hizmete kayıyorlar. E, hizmet aşamasında da müşteri bağımlılığını, müşteri bağlılığını arttırmaya çalışıyorlar. Evet, tabii sürdürülebilir başarı daha çok hizmetleri yaşatmakla mümkün. Hizmetleri nasıl yaşatabiliriz? Biraz daha bunun üzerinde düşünmenizi istiyorum. Hizmetleri yaşatmanın yolları ne olabilir? Hizmetleri yaşatmanın yollarını siz kendi içerisinde, içinizde nasıl yapıyorsunuz? Kendi sektörünüzde, kendi e, çalıştığınız ortamda e, müşteri odaklı geri bildirim mekanizması kuruyor musunuz? İşte belirli anketler yapıyor musunuz? E, hizmetleri de tabii statik hale getirmemek lazım. Hizmetleri de dinamik hale getirmek lazım. O yüzden hizmetleri yaşatırken ilk noktada biz e, müşteri odaklılık ve sürekli geri bildirimi merkeze alıyoruz. Abonelik sistemi, devamlılık modelleri kurmaya çalışıyoruz. Orada e, tek seferlik satış insanları korkutuyor. McKinsey'nin raporu var. McKinsey'nin iki bin otuz stratejisinde de var. Artık kiralanabilir e, gelir modelleri, kiralanabilir hizmet modelleri dünyamızın gerçeği. Hiç kimse bir emlakçıya bir villadan dolayı, satışından dolayı yüzde üç komisyon vermek istemiyor.
E, bir gelir modeliyle, belki o abonelik sistemiyle bir devamlılık modeli oluşturularak o emlakçının alacağı komisyonu e, bölmek istiyor. Veya ömrü boyunca birine e, bir model kurmak istiyor. Veya yıllık, iki yıllık, üç yıllık anlaşmalarla abonelik sistemi kurmak istiyor. Bu SaaS çözümleri, soft, yani yazılım için, servis için yazılım, hizmet için, hizmet sağlayıcı olarak yazılımı kullanmak, SaaS çözümleri olarak çıkıyor karşımıza. Bu SaaS çözümlerinde hepimizin freemium sistemlerini görüyoruz. Freemium sistemlerini gördüğümüz anlar olmuş. Yani premium ve freemium diye aslında abonelik sistemleri var. E, premium'u kullanıyorsunuz, bir de freemium var. Bu free'de de e, önce bir müşteri anlayacak. Önce bir içeri sokacaksınız. Yani platformunuzu tanıtacaksınız, anlatacaksınız. E, yapmış olduğunuz e, iş modelinde neye karşılık gelecek çalışma, müşterinin bunu görmesi lazım ve bunu ücretsiz göstermeniz gerekecek bu abonelik sistemlerinden önce. Daha sonra müşteri deneyimledikten sonra o başka bir modele geçebilir. Premium model olabilir. Ee, burada devamlılık ve abonelik modelleri önemli. İşte hepimiz biliyoruz Netflix'in sürekli içerik üretmesi. Düşünsenize, Netflix hiç içerik üretmiyor. Şu an mevcut durumda duruyor. E, ne yapacağız? E, iptal edeceğiz. E, sadece tek bir dizi değil, platformun tümüyle değer yaratması gerekiyor. E, evet, burada hizmetleri yaşatmanın yollarında ilk olarak ne dedik? Müşteri odaklılık ve geri bildirim dedik. İkinci noktada devamlılık dedik. Bu devamlılık, abonelik sistemlerini kurduk ve devamlılığı sağladık. Netflix örneğinden bahsettik. Üçte de topluluk ve ekosistem oluşturmak. Burada işte Microsoft'tan yine yola çıkalım. LinkedIn sadece bir sosyal ağ vermiyor bize. Aynı zamanda iş dünyasında networking sistemi LinkedIn'de var. Bir genel müdürün LinkedIn'de olmaması artık mümkün değil. Veya bir uzmanın, çalışanın, beyaz yakanın LinkedIn'de olmaması artık çok zor. Orada çünkü bir e, iş dünyası network sistemi kuruyorsunuz ve transparan bir şekilde geçmişinizi paylaşıyorsunuz. Yapmış olduğunuz, işte, e, almış olduğunuz eğitimleri paylaşıyorsunuz. Burada bir ekosistem oluşturuluyor. Hizmet sadece şirket müşteri ilişkisi değil, bir topluluk deneyimi yaratacak. Kullanıcılar birbirinden öğrenecek. Öğrendikçe de forumlar, etkinlikler, partner ağları oluşturulacak. Burada da topluluk ve ekosistem oluşturma kritik bir öneme sahip. Dördüncü noktada hizmetleri yaşatırken sürekli güncelleme ve inovasyon yapmamız lazım. İşte her ay yeni özelliklerle Microsoft'un üç yüz altmış beşinin, e, Microsoft üç yüz altmış beşin her ay yeni özelliklerle güncellenmesi, güncelleme ve inovasyon gibi yaşıyor. Hizmetler bir organizmadır. Yaşayan organizma. O yüzden onu sulamamız lazım. Saksıda işte sabah mı sulayacağız, akşam mı sulayacağız, belirli periyotlarda sulamamız gerekiyor.
Evet, beşinci noktada hizmetleri yaşatırken inovasyonu e, kişiselleştirerek yapmamız. Personalization dediğimiz kişiselleştirme. E, ne yapıyoruz? İşte Spotify'ın Discover Weekly var, işte haftalık keşif listeleri. Hizmeti size kişisel hale getiriyor. Veya YouTube e, Premium, şey YouTube Studio kullananlar vardır. İşte ben de YouTube'da videolar atıyorum. Orada da haftalık izlenen e, listeleri size gönderiyorlar. En çok izlenenler. Onları keşfediyorsunuz. Yapay zeka, veri analitiği kullanarak kullanıcı alışkanlıkları orada anlaşılıyor, anlaşılıyor. Dolayısıyla kişiselleştirme hizmeti her müşteriye aynı sunmak yerine kişisel deneyimle sunmanın yolculuğu olarak karşımıza çıkıyor. Burada altıncı noktada müşteri hizmetleri ve desteği dahil edebiliriz. Ee, burada müşteri sadakati yaratmanın en iyi yollarından biri de e, müşterinin destek ağının sorunsuz çalışmasını sağlamak. Destek hatları, canlı chatler, self-servis çözümleri, hizmet deneyimi burada kritik. Müşteriyi yalnız bırakmamamız lazım. Çünkü insanlar satın almada yalnız kalınca kararsızlığa düşebiliyorlar ve emin olamıyorlar. Çağımızın hastalığı emin olamamak. O yüzden belirli aşamada müşteriye değer sunacağımız sürekli bir e, platform olması, müşteri sadakatinin ana sebeplerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Amazon'un müşteri hizmetleri mesela çok güzel o noktada. E, sürekli sizi yalnız bırakmıyorlar. E, ürününüzü alıyorsunuz, satın alıyorsunuz, geri de iade edebiliyorsunuz. Evet, yedinci noktada, son noktada da müşteride özellikle değer zinciri geliştirme. Hizmetleri yaşatırken değer zinciri nasıl geliştireceğiz? Burada hizmeti tek boyutlu bırakmamak, yan hizmetlerle beslemek kritik öneme sahip. Bir ekosistem yaratmamız, ana hizmeti destekleyen mikro hizmetler yaratmamız burada kritik öneme sahip. Örneğin Apple'ın sadece iPhone değil, iCloud, Apple Music, App Store gibi geniş bir ekosistem sunması ve sizin o ekosistemden faydalanmanız burada değer zinciri geliştirme, genişletme örneği olarak karşımıza çıkıyor. Bir hizmeti yaşatmanın yolu sürekli yenilenmek, müşteriyle bağ kurmak ve tek defalık değil, sürdürülebilir değer yaratmak diyoruz. Evet sevgili dostlar, bu haftanın konusu inovasyon yolculuğunda Microsoft'un yapmış olduğu ürünler ölür, hizmetler yaşar felsefesinden yola çıkarak yapmış olduğu çalışmayı anlatmaya çalıştım, ekosistemi anlatmaya çalıştım. Sürekli yenilenmek, müşteriyle bağ kurmak tek defalık olmuyor, sürdürülebilir değer yaratmayla oluyor. Kendinize iyi bakın, yorum yazın ve e, Spotify kanalımızda herkese paylaşın. Hoşça kalın.